Evet arkadaşlar, belki birçoğunuzda daha önceki ilk yaptığımız Satışta Kariyer Var etkinliğiyle bir araya gelmiştik. Bugün ikincisini düzenliyoruz ve birbirinden değerli iki katılımcımız var. Sevgili Selim Ardıçdalı, Bel Türkiye Satış Direktörü ve Melike Koçoğlu, Umur Basım Genel Müdürü. Onun için bugün bence son derece keyifli, hepimizin öğreneceği, kendimize bir şeyler katabileceği bir gün olacak diye düşünüyorum. Biraz da biz kendimizden bahsedelim, Sales Network etkinliğinden bahsedelim ve ondan sonra topu Ülfet'in de izniyle Selim'e atalım isterseniz. Kısaca ben bir Sales Network nedir, neden bugün buradayız, bir ondan bahsetmek istiyorum. Sales Network iki bin on altı yılında gençleri satış mesleğine, satış fonksiyonuna özendirmek, farkındalık yaratmak, çalışanlar arasında kadın erkek dengesini sağlamak ve e, dijitalleşen iş dünyasında değişim süreçlerine liderlik etmek üzerine kuruldu. E, Sales Network çatısı altında birden çok platform var ama bugün işin açıkçası YES, Youth Empowerment in Sales ve wis, Women in Sales ile bir arada olacağız. Bu iki tane alt platformu sizlere daha detaylı belki anlatma şansına sahip olacağız. Ülfet'le ben YES, yani gençleri aslında ilk söylediğim satış fonksiyonunu özendirmek, onlara satış fonksiyonunu anlatmak için bir oluşum içindeyiz ve bu oluşumun farklı noktaları nasıl yelken açabiliriz, anlatabilirizin derdindeyiz. Tamamen gönüllülük esasına dayalı olacak şekilde. Benim adım Yılmaz Tokgöz, tanımayanlar için. Unilever Türkiye Gıda ve Çay e, kategori <clears throat> e, kategori e, direktörüyüm. Yani başka şirketler satış direktörüyüm diyebilirim. Ben kısaca kendimi de böyle anlattıktan sonra diğer bu işin e, emektarı diyeyim, birlikte yürüttüğümüz Ülfet'e topu atıyorum.
Çok teşekkürler Yılmaz. Ee, Ülfet Baykent Uysal benim de ismim. Ee, ben de yaklaşık yirmi bir senedir insan kaynakları yapıyorum. Ee, bunun on dokuz senesi Unilever'de, çoğu Yılmaz'la birlikte geçti. Ee, farklı farklı ofislerinde, bir kısmı Türkiye, bir kısmı İngiltere, Fransa ofislerinde. iki bin on sekiz Ağustos yılında da Eczacıbaşı'yla yollarımız kesişti. Şu anda da Eczacıbaşı Vitra'nın insan kaynaklarının başındayım. Hem Sales Network, e, satışçıların Türkiye'de e, kurulu bir ağı, düzeni ve paylaşımı olsun işine, hem de bunun altında aslında ilk kurulduğu günden beri e, satış isteyen insanlara, satış isteyen gençlere bu işi doğru düzgün anlatıp bir insan kaynaklarcı olarak aslında hem başvuruların hem kariyerlerin daha düzgün gitmesi de benim çok inandığım projelerden bir tanesi. O yüzden keyifle buradayım diyeyim. Ben de sözü e, Selim'e bırakayım. Sonra da devam edelim.
Herkese iyi akşamlar, selamlar tekrar.
Ee, ben de e, bin dokuz yüz doksan altı senesinde e, üniversiteden mezun olduktan sonra e, bin dokuz yüz doksan sekiz sonunda e, ilk defa Migros Türk T A Ş, o günkü adıyla e, orada e, satın almada e, göreve başladım. Aşağı yukarı altı yıl e, Migros'ta çalıştıktan sonra e, PepsiCo'da bir on bir yıllık e, geçmişim oldu. Satışın türlü fonksiyonlarında detaylarına girerim birazdan. E, ve son beş yıldır da e, Bel Türkiye'de, Bel Group Türkiye'de satış direktörü olarak çalışıyorum. E, sohbetimize detaylı devam ederiz diğer arkadaşlardan sonra.
Melike, Ege, siz de kısaca dinleyelim isterseniz sonra kaybolun. Hemen hemen yok olmayın.
Tamam. Aslında ben de zaten daha detaylı e, anlatacağım sohbette ama e, Melike Koçoğlu ismim. Ben de şu anda Umur Basın'da e, genel müdür olarak çalışıyorum. Ama e, geçmişimde farklı şirketlerde satış ve pazarlama rollerinde bulundum. Biraz sonra inşallah hep beraber keyifli bir sohbet yapacağız. Ben de W I S'in e, Women in Sales platformunun yürütme kurulundayım. Birazdan dediğim gibi o konuda da detaylı bilgi vereceğiz Ege ile birlikte.
Evet, herkese merhaba. Ben de Ege Ermeç. Ee, şu an Haribo'da Haribo Türkiye Satış Direktörü olarak çalışıyorum. Herhalde yirmi üç yirmi dört senedir iş hayatı içerisindeyim. Çoğunluğu satış içerisinde, çok büyük kısmı. Ee, ben de hem Sales Network'ün gururlu üyelerinden hem de W I S'in gururlu üye ve destekçilerindenim. Ee, detaylarına birazdan gireceğiz. Şimdilik e, sözü Selim Yılmaz ve Ülfet'e bırakıp e, biraz saklanalım, birazdan geleceğiz tekrar. Görüşürüz.
Çok teşekkürler. Ben uzatmadan aslında Selim'e döneyim. Çünkü bugünkü Satışta Kariyer Var seansımızın e, konuğu Selim. E, onun hikayesinde farklı farklı bir sürü satış tecrübesi var. E, özellikle de kendine kariyer olarak satış düşen arkadaşlar için e, bir sürü güzel şey paylaşacak bizimle. Çok uzatmadan Selim'in önce kariyer hikayesini dinleyelim, sonra biraz soru cevap yaparız Yılmaz'la birlikte.
Tabii memnuniyetle. Ee, İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Ee, doksan altı mezunuyum. Ee, bunun hemen sonrasında aslında e, bir an önce askerliğimi yaparak iş hayatına atılma e, hevesinde bulundum. Ve hiç unutmuyorum, üniversite diplomamı alır almaz askerlik şubesine gittiğimi hatırlıyorum. E, tamamen onu bir e, engel olmaktan çıkartıp iş hayatına adım atmak için. Yalnız askerlik şubesine gittiğimizde dediler ki bütün celpler dolu, bir yıl sonra gel. E, Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Hani iyi derecede bir İngilizcem var o tarihte. E, ama Almanca'da biraz daha gelişim fırsatım var. Dedim ki o zaman bir yıl askere kadar ne yapalım? E, en azından Almanya'ya gidelim. Almanya'da ikinci dilimizi kuvvetlendirelim. Ve önce bir dil okuluna gitmek maksadıyla bindiğim Düsseldorf uçağından birkaç ay sonra Düsseldorf Üniversitesi'ne kabul edilmiş bir şekilde e, orada hazırlık sınıfında okuma fırsatı buldum. E, bu benim için de bir sürprizdi açıkçası.
E, tabii ki ekonomik olarak da e, tamamen okulların bedelsiz olması vesaire olması da o anlamda beni öncelikle o tarafa e, çeken e, unsurlardan biriydi. Ve bir yıl Almanya'da e, üniversite hazırlık sınıfında e, okuduktan sonra e, aynen oturup enteresan bir sistemle e, öğrenci işleriyle bir pazarlığa e, girişiyorsunuz ve kendiniz bir tercih sıralaması yapıyorsunuz. E, ve burada yaptığım işte işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler ve siyasal bilgiler e, bölümlerinden çok da arzu etmediğim son tercihimi bana bir e, öneri olarak sunduğunda Düsseldorf Heinrich Heine Üniversitesi, ben de e, tercih etmediğimi ve e, üniversiteye şeye gelerek askerliğimi yaparak e, iş hayatına atılmak e, kararına vardım. Ve askerliğin sonrasında Migros'ta e, bin dokuz yüz doksan sekiz sonu veya bin dokuz yüz doksan dokuzun ilk aylarında e, satın alma, yani o zamanki adıyla pazarlama ama aslında bizatihi ifa ettiğimiz görev olarak da satın alma e, fonksiyonunda göreve başladım. Çok e, şimdi satış ve pazarlama fonksiyonları deyince arkadaşlara aktarmam gereken e, çok esprili anekdotlar var. E, bir şekilde e, Migros'un o tarihteki satın alma genel müdür yardımcısı Oktay Irsıdar'ın önüne gittiğimde e, sen satış mı istiyorsun, pazarlama mı istiyorsun diye sordu bana. E, Tabii ki üniversite yıllarımda iki yıl soluksuz bir takım e, şirketlerde staj yaptığım için iyi kötü bir fikrim var. Ama e, Migros'ta satışın ne anlama geldiğini, Migros'ta pazarlamanın ne anlama geldiği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Çünkü perakendede, retail'de tecrübeli arkadaşlarımız yok veya abilerimiz, ablalarımız yok. Benim ağzımdan o an pazarlama çıktı. Ondan sonra öğreniyorum ki ben pazarlama dediğim için aslında bir satın alma e, departmanında başlama yönünde niyetimi belirtiyormuşum. Aslında satış deseymişim o tarihte halen daha e, mağaza müdürlüğü, müdür yardımcılığı o tarihte e, üniversite mezunlarının ilk başladığı şey olarak, title olarak mağaza müdür yardımcılığından mağaza müdürlüğü ve bugün bölge müdürlüğü ya da direktörlüğü pozisyonuna yükselme imkanım olacakmış. Yani e, pazarlama ve satışın ne olduğu konusunda o tarihte bu kadar e, ne diyeyim e, birbirinden uzak ve ayrılan e, iki makasın olduğunu e, bilmeden de tecrübe etmiş oldum. E, ve de e, aslında çok daha stratejik olan, yani mağaza müdürlerimizi arkadaşı tabii tenzih ediyorum. Yani yaptıkları iş çok büyük bir emek e, ve yorgunluktur. E, özellikle tüketiciyle yüz yüze olmak, e, tüketici memnuniyetini o anda sağlamak vesaire. Tabii ki çok zor bir görev ama aslında çok daha büyük bir e, işi yönettiğiniz, büyük hacimli ciroları yönettiğiniz, yani o tarihteki e, ciroları çok net hatırlıyorum. Yani iki milyar dolar civarında e, ciroya hükmeden bir Migros e, vardı. Bu kadar discounterların e, ne diyeyim mağaza sayısıyla üstünlük e, en azından e, teşkil etmediği, e, yavaş yavaş discountların yükselmeye başladığı bir dönemde ve en büyük e, işte rakiplerimizle e, mücadele halindeydik ve altı yıl boyunca o tarihte e, önce meşrubat, kuru yemiş, sonra e, yağ grubu, bakliyat grubu, e, daha sonra bir dönem meyve sebze, daha sonra et ve et ürünleri gibi biraz da kendi isteğimle üst üste binen farklı departmanlarda, farklı fonksiyonlarda satın alma görevinde bulundum. Yani satın alma uzmanı olarak girdiğim veya eleman olarak girdiğim title'ımda satın alma müdür yardımcısı, satın alma şefi falan şeklinde e, ikişer yılda bir e, terfiyle e, altı yıla geldikten sonra e, PepsiCo'dan, e, o zamanki adıyla Pepsi Bottling Group, e, şişeleme olarak e, Türkiye'de PepsiCo kendisi bizzat e, faaliyet göstermiyordu. E, PepsiCo Bottler'da e, bir yerel zincir müşteri müdürü olarak e, teklif aldım. E, tabii ki o tarihte Türkiye'nin en büyük kurumsal şirketlerinden Koç grubunun Migros gibi dev bir şirketinde e, satın alma müdür yardımcılığı rolünden e, lider olmayan challenger bir multinational şirketin, bir Amerikan şirketinin e, çok daha fazla aslında sahada e, görevi olacak, e, müşterilerle ilişkileri yönetecek bir local key account manager e, teklifi almıştım. Aslında bu o tarihte çok ciddi de bir challenge'tı benim için. Baktığınızda kendi konfor alanınızda ve iki yılda bir düzenli terfinizi aldığınız Migros gibi büyük bir kurumdan kendi konfor alanınızdan çıkıp e, çok daha e, lider bir e, firmaya karşı mücadele eden e, ve oldukça ciddi pazar payı da kaybetmiş olan, hatta müşteri kaybetmiş olan e, PepsiCo'da bu görevi tek, e, kabul ettim. E, tabii ki o tarihte bana şart, sağladığı şartlar, kondisyonlar vesairenin e, yanı sıra e, bir Türk şirketinin dışında bir multinational şirket kurum kültüründe almak burada beni bu anlamda motive eden şeylerden de bir tanesiydi. E, bunun akabinde e, ulusal zincir e, müşteri müdürü olarak, National Key Account'lardan sorumlu müşteri müdürü olarak iki yılın sonrasında PepsiCo'da da e, bir terfi aldım. E, ve aşağı yukarı dört yıla yakın veya beş yıla yakın süre e, Migros, Carrefour e, gibi birçok e, o tarihte Kiler, e, halen daha ticaretine devam etmekte olan e, en büyük dördüncü retailer'la da e, ticareti yönetir pozisyondaydım. E, burada tabii ki e, şirketin e, satışçı olarak çok iyi koklamanız ve aslında sizin de e, bir şekilde damarlarınıza nüfuz etmesi gereken stratejik değişimlerin de olduğu e, dönemlerdi. E, örneğin başta girdiğim PepsiCo'da veya Pepsi Bottler'da özellikle strateji, daha çok penetrasyon, daha çok nümerik distribüsyon, daha çok weighted distribüsyon gibi şirketin e, dağılımını e, ve dağıtımını e, belirleyen K P I'lerken bunlar bir yere gelip oturduktan sonra artık e, sadece ciro değil aynı zamanda karlılığı büyütmeye yönelik bir takım stratejilerin geliştiğini ve bunların top to bottom cascade olduğunu gördük. Tabii ki bunlara doğru bir e, şekilde kendinizin de evrilip kendi stratejilerinizde bunun üzerine kurguluyor olmanız lazım. E, dolayısıyla bu dönüşümü de yaşadıktan e, bir süre sonra e, o tarihe kadar sadece meşrubat işi yapan PepsiCo'nun e, worldwide bir stratejisiyle e, ve aksiyonuyla e, beverage ve snacks işini birleştirme e, aksiyonu hayata geçti. E, bu dönemde benim e, aslında direkt satıştan, yani ön cepheden biraz daha stratejik bir departman olan ilk adıyla Trade Marketing, sonraki adıyla Channel Marketing, e, bir dönem satış direktörüne rapor eden, bir dönem Marketing V P'ye rapor eden e, farklı e, e, ne diyeyim fonksiyonel değişimleri de e, şirket içerisinde yaşadım. E, ama tabii ki bu e, bütün genel müdür ve yönetim kuruluyla e, her hafta direkt bir takım toplantılara girdiğiniz ve şirketin toplam gidişatıyla ilgili e, bir takım hem raporlamaları hem e, satış direktörlerinin ve satış liderlerinin olduğu toplantılarda toplam business'ın gidişatıyla ilgili de bir büyük resmi görme ve buna dokunma ve müdahale etme fırsatı da veriyor. E, bazı şirketlerde trade marketing, bazı şirketlerde channel marketing adıyla. E, ve o fonksiyonda da e, aşağı yukarı dört beş yıla yakın süre e, bir dönem modern trade, ondan sonra modern trade ve food service, yani e, e, lokal adıyla e, e, şeyin kanalın yerinde tüketim e, kanalından da sorumlu e, trade ve channel marketing e, görevlerinde, e, manager görevlerinde bulundum. E, ve bunun da yani toplamda PepsiCo'daki on bir yıllık e, hayatımı, e, kariyer yaşantımı tamamlamışken şu an satış direktörü olarak görev yaptığım e, Bel Türkiye'den e, bir satış direktörlüğü teklifi aldım. E, iki bin on altı Şubat'ta da bunu kabul ettim. E, çok tabii esprilidir. E, bütün bu kariyer hayatıma başlangıcım Migros'ta, PepsiCo'ya geçişim ve Bel Türkiye'ye geçişimin hepsi de bir Şubat tarihidir <laughs> enteresan bir şekilde. E, o yüzden e, hepsi bir Şubat tarihinde vuku buldu. Bu da aynı şekilde iki bin on altı bir Şubat'ta buraya geçtiğimde e, önce bir Türk şirket, ondan sonra bir e, Amerikan şirket on bir yıl ve onun akabinde de e, beş yıla yaklaşan bir sürede e, bir Fransız şirket e, kültürünü görme fırsatı buldum. E, burada da genel müdüre direkt e, rapor ediyorum ve e, toplam şirketin sorumluluğu içerisinde sadece Türkiye değil, e, Türkiye olarak e, hem bir ihracat e, yapıyoruz. Böyle bir hub fonksiyonu var Türkiye'nin. Çorlu'da e, kendi fabrikamızda üretmek e, babında. E, gerek e, Orta Doğu ülkelerine ihracat yaptığımız gibi Malta, İsrail, Filistin, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs gibi ülkeleri de Türkiye'den yönetiyoruz. Ama benim şimdilik sorumluluğum sadece Türkiye coğrafyası çerçevesinde.
Kariyeriyle ilgili farklı alternatifler değerlendirebilecek olan arkadaşlara çok çeşitli bir kariyer sundun. Çok teşekkürler. Çok renkli. E, masanın hemen hemen her tarafı var. E, satın alan tarafı da var, satan tarafı da var. Bir sürü kanal farklılıkları var. E, belki çok kısaca oradan bahsedebilirsin. Çünkü her zaman iki tarafında görmüş konuklarımız olmuyor. O ikisini nasıl değerlendirirsin? Yani bir satış kariyeri isteyen arkadaşlar açısından hangisinde ne e, öğrenilir? Ki sen bütün kariyerin boyunca aslında öğrenmeyi bırakmamış, o konfor alanından sürekli çıkmış bir sürü örnekler verdin. E, ama hani masanın iki tarafını karşılaştıracak olursan belki biraz kısaca onu söyleyebiliriz.
Şimdi tabii bir defa empati kurmak adına bir satın almacının karşısına bir satış müdürünün geçip bir satın alma müdürüyle bunun negotiation'ını yaparken bir defa hep bildiğimiz ve hani böyle damarlarımıza nakş, nakş olmuş bir win-win sözü vardır. Bu aslında lafta kalan bir şey değil. Satın almacıyken karşınıza oturttuğunuz satışçıyı da kendi hedefleriniz doğrultusunda ve toplam işi büyütmek adına e, tuğlaları örerken karşınızdaki arkadaşın da dönüp kendi şirketinde o Migros toplantısından ya da o satın almacı karşısındaki toplantısından bir kazanımla çıktığı hissini e, alıyor olması lazım. Ve bu da altı rakamlarla doldurulmadan olacak bir şey değil. Dolayısıyla bir defa empati kurmak adına satın alma dünyasından geliyor olmak, e, her karşıma oturan satışçının da aşağı yukarı aklından geçen kurguları e, koklamak adına bana çok iyi bir zemin hazırladı. E, tabii ki Migros bunun için çok doğru ve iyi bir mecraydı. Çünkü çok farklı departmanlarda hem multinational şirketlerin e, satış müdürleriyle hem orta ölçekli KOBİ'lerin patronlarıyla doğrudan yüz yüze gelme fırsatı buldum orada. Ve o size şu tatmini de yaşatıyor. Yani parakendenin e, büyüklüğü ve satın almanın tatmini açısından söyleyeyim. O tabii ki e, satış firmalarında büyütmek anlamında size muazzam e, bir iş tatminini de beraberinde getiriyor. Ha, satışa döndüğümüzde e, satın almacının yaşadığı avantajlardan e, bir tık daha fazlasını, en azından ben mobil olmayı, hareket halinde olmayı, e, sadece aynı şirket bünyesinde kalmayıp karşımda farklı birçok müşteriyle ve birçok satışçı arkadaşımla da sahada olmayı açıkçası kendi adıma avantaja çevirdim. Ve her satışçıda, satışta kariyerine başlayan her arkadaş da bunun avantajını bizzat yaşamıştır. Umarım da bizi dinleyen arkadaşlarımız bu, bu yönde kariyerlerini e, bina ederler ve bu avantajı yaşarlar. Çünkü sahada olmak, e, dönüp masanın başında ilgili support fonksiyonlarıyla e, bir takım stratejileri inşa ederken size çok büyük kazanımlar sağlıyor. Bunun altını çizmek lazım.
Çok teşekkürler. Yılmaz, senin var mı sorun Selim'e?
Aslında merak ettiğim birkaç tane şey var. Ee, bu pandemi sürecinde gerçek anlamda e, hepimiz evlere girdik, evlerden çalışmaya başladık. Şimdi biz bu YES platformunu Ülfet'le birlikte götürüyoruz ama çok ciddi arkada da üniversite kulüpleriyle birlikte bu işi yönetiyoruz. Dolayısıyla hani kulüplerdeki öğrencilerin de çok merak ettiği bu süreci nasıl geçirdin? Kendinin gelişimi adına kendine nasıl bir katkı sağladın? Belki bundan biraz bahsedebilirsen seviniriz.
Tabii. Şimdi yine tabii ki multinational bir şirkette yaşayan her arkadaşın veya her yönetici arkadaşımızın ve çalışanların yaşadığı bir avantaj gibi home office bize tabii ki bir farklı bir şey açtı, pencere açtı. Hiçbir şey olmasa dokuz kilometre yol giderek, dokuz kilometre yol gitmek için bir saat on beş dakikamı Çengelköy'den Beşiktaş'a e, harcamak ve bunu gerisini üstüne koyduğumuzda iki buçuk saat harcamak yerine sabah her sabah saat yedi ile sekiz arası disiplinli bir şekilde pandemi sürecinin başından beri yürüyüş yap, yapıyorum. Ve e, önce sağlık, tabii ki sağlığın da hayatımızdaki e, değeri hiçbir şekilde yadsınamaz. Ve tabii ki üç çocuk babası e, bir e, aile reisi olmanın da getirdiği e, zamansızlıkla e, yeterince kitap okuyamamaktan dolayı kendimi sürekli eleştiriyordum. E, ve ne mutlu ki indirdiğim bir aplikasyon vasıtasıyla o her sabah bir saat yürüyüşümü, sporumu yaparken e, son bir ayda bitirdiğim kitap sayısı dört ve herhalde hiçbiri de beş yüz altı yüz sayfalık kitapların altında değil. E, dolayısıyla buna ilave olarak e, Ee, şöyle söyleyeyim, e, çok fazla webinar, yani toplantı sürelerimizin kısaldığını Yılmaz söylemek lazım. Eminim sizler de yaşadınız bunu. Başta zamanı çok verimli kullanamayan, e, biraz daha panikle hareket eden bir çevre e, içerisindeyken artık zamanların insanın özeline ve ihtiyaçlarını da karşılayacak şekilde toplantıların ellişer dakikayla sınırlanması, öğlen tatillerinde insanlara yemek yiyecek veya bir nefes alacak zamanın tanınması vesaire gibi bu remote working'in veya home office'in artık taşlarının oturduğunu gördük ve bununla beraber de kendimizi geliştirecek, çok daha fazla webinarı dinleyecek, Sales Network'te daha aktif olacak, içinde olduğumuz C S O kulüpte daha aktif olacak fırsatları yakaladık ve çok fazla aslında insight'la besleni, besleyecek bizi bir takım firmaların, ismini tek tek söylemeyeyim, birçok firmanın aslında bu tür webinarleriyle kendi sadece Türkiye değil, toplam dünya ve F M C G ile ilgili büyümelere ve farklı kanallarla ilgili insight'lar almaya başladık ve bunlarla beslenmeye başladık. Bence işe çok kalite katan, toplam perspektifi ve vizyonu görmek ve koklamak açısından da çok değerli gelişimler bunlar.
Müthiş. Bir de şunu gördük herhalde. Biz Türkler olarak hiçbir toplantıya saatinde başlayamıyorken online'a geçtikten sonra herkes tam saatinde, hatta biraz daha öncesinde başladı. Hepimiz bu anlamda evriliyoruz.
Doğru, doğru söylemek lazım.
Ağzına sağlık, tecrübene sağlık diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, iyi ki bugün bizimleydin ama şimdilik bir ara verelim. Topu Ege ile Melike'ye atarken sana sonsuz teşekkürlerimizi iletelim. Çok sağ olasın.
Umarız arkadaşlarla da yüz yüze gelme fırsatı da buluruz. Bütün niyetimiz o. Ne zaman, nerede isterseniz, Türkiye'nin hangi ilinde isterseniz memnuniyetle genç arkadaşlarımızla yüz yüze gelmek isteriz.